Netflix izlenmesi gereken ilginç bir film yayınladı. Filmin adı Dünyayı Ardında Bırak. Adeta bir distopik gerilim şöleni sunan bu film, toplumun başına gelen doğal bir felaketi ve bu felaketin teknolojik bir kaosa nasıl sebep olduğunu konu alıyor. G P S ve diğer teknolojik altyapıların çökmesiyle birlikte karakterlerimiz iletişimde tam bir kaosun içine sürükleniyor. Uçakların düşmesi, gemilerin karaya oturması, elektrikli araçların felakete sebep olması gibi olaylar film boyunca izleyiciye günümüz yaşantısını sorgulamaya itiyor. Ve bu distopik senaryo bir anda modern dünyanın çaresizliğini gözler önüne seriyor. Hatırlarsanız bu tür bir konsept daha önce Simpsonlar çizgi dizisinde de işlenmişti. Elektronik cihazların aniden işlevsiz hale gelmesi ve toplumun monolog bir çağa sürüklenmesi izleyicilere gerçekten dehşet verici bir deneyim sunmuştu. Bir diğer konu ise The Economist dergisinin iki bin yirmi dört kapağı. Bu kapak sanki televizyonlarda sinyal olmadığı dönemlerde verilen görseli anımsatıyor. İlk bakışta fark edemeyebilirsiniz. Ancak detaylara dikkat edildiğinde farklı ve derin bir mesajın gizli olduğu ortaya çıkıyor. Böylesi bir çöküşün olası sonuçları çok düşündürücü. G P S'in bozulması, iletişim kesintileri ve felaketlerin ardı arkasının kesilmemesi. Belki de bu senaryo sadece güneş kaynaklı değildir. İnsanoğlunun sinsi bir planının yansıması da olabilir. Her ne kadar gerçek hayatta böylesi bir durumla karşılaşma olasılığımız düşük olsa da film bize teknolojinin kırılganlığını ve bu tür senaryoların düşündürücü etkilerini hatırlatıyor. Sizce de böyle bir distopik gelecek mümkün mü? Konu hakkında düşüncelerinizi merak ediyorum. Ayrıca bu heyecan verici filmi şiddetle izlemenizi tavsiye ediyorum. Bu ve buna benzer teknoloji içerikleri için takipte kalın.